Tuttur'un sunduğu Köşeyi Dön başlıyor.
Tuttur baby, haydi heyecan olsun baby.
Sevgili bahis severler, değerli canlıcılar, Canlıcı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Emrah Çekirdekoğlu. Bugün köşe vuruşlarından köşeye dönmeye hazır mısınız? Bugün sizler için yarın oynanacak beş maçı değerlendirdik. Hemen bültenime giriyorum. Tottenham, Aston Villa, Manchester United, Chelsea, Atletico Madrid, Las Palmas, Borussia Mönchengladbach, Werder Bremen ve Trabzon Fenerbahçe maçlarını değerlendirdik. İlk maçımızdan İngiltere Ligi'nden Tottenham Aston Villa maçıyla başlıyoruz. yedi buçuk üst yüzde seksen sekiz, sekiz buçuk üst yüzde yetmiş beş ve dokuz buçuk üst yüzde yetmiş beş korner olma ihtimali var bu maçlarda. Biz tempolu bir oyun olacağını düşünüyoruz. Klasik İngiltere Ligi. on buçuk üst korner beklentimiz var. Sizlere de tavsiyemiz bu yönde. Bir diğer İngiltere Ligi Manchester United Chelsea maçı, derbi diyebileceğimiz bir maç. yedi buçuk üst yüzde yetmiş beş, sekiz buçuk üst yüzde altmış üç ve dokuz buçuk üst yüzde elli korner olma ihtimali var. Chelsea de çok korner atıyor. Takım başına kendisi istatistiklerinde de çok yüksek korner istatistikleri. Manchester'da yeni hoca değişikliği. E, hafta içi F A Cup maçında Leicester'ı yendiler. Biz tempolu bir maç olacağını düşünüyoruz ve on buçuk üst korner seçeneği üzerinde durduk. Sizlere de tavsiyemiz bu yönde. İspanya Ligi ile devam ediyoruz. Atletico Madrid Las Palmas yedi buçuk üst yüzde seksen, sekiz buçuk üst yüzde seksen ve dokuz buçuk üst yüzde seksen korner olma ihtimali var. Biz bu maç için on buçuk alt korner seçeneği üzerinde durduk. Sizlere de tavsiyemiz bu yönde olacak. Almanya Ligi'ne geçiyoruz. Borussia Mönchengladbach Werder Bremen maçı. yedi buçuk üst yüzde altmış üç, sekiz buçuk üst yüzde yirmi beş ve dokuz buçuk üst yüzde on üç korner olma istatistikleri var. E, istatistiklerden de anlayacağımız üzere düşük kornerler atıyor bu iki takım geçmiş maçlarında. Biz o yüzden bu maç için on buçuk alt korner seçeneği üzerinde durduk. Tavsiyemiz de bu yönde olacak. Ve son maçımız ligimizden Trabzonspor Fenerbahçe derbi. yedi buçuk üst yüzde elli sekiz, sekiz buçuk üst yüzde elli sekiz ve dokuz buçuk üst yüzde kırk beş korner olma ihtimali var. İki büyük takım, ikisi de korner atıyorlar. Özellikle Fenerbahçe kendi sahasında çok korner kullanıyor. Trabzon da kendi sahasında baskılı oynayacağını düşünüyoruz. Korakor bir maç olacağını düşünüyoruz. Ve biz bu maç için sekiz buçuk üst korner seçeneği üzerine durduk. Sizlere de tavsiyemiz bu yönde olacak. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlı iyi hafta sonları diliyoruz.
Tuttur'un sunduğu Köşeyi Dön sona erdi.
Tuttur baby, haydi heyecan olsun baby.